Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Yine her zaman gibi hayvanlarımızın yanına geldik. Şimdi dostlarım, dün civcivler çıkmaya başlamıştı. Daha doğrusu yumurta çat- çatlamaya başlamıştı. Ee, bugün çıkmaları lazım. Onlara bakacağız gurkun altında. Ve bir, bir gurkumuz daha oldu. İnşallah kalkmamıştır. Ondan sonra dostlarım, köpeğimizin bir tanesini bağladık. Şöyle göstereyim. Bu bağlı. Geçen ne oldu biliyor musunuz? <clears throat> G S G civcivlerini dışarı çıkardım. Gözümün önünde. Daha doğrusu ben ilerideydim. O da köpek de bir on metre uzaklıktaydı. Civcivi aldı, kaptı gitti. Bir anda baktım öldürmüş hayvanı. O yüzden bunu arkadaşlar bağladım. Hayvanı da barınağa vermek de istemiyorum arkadaşlar. Barınakta malum olaylar molaylar. Kemikleri yesin. Dur bakayım, bunun hepsi komple. Lan ne istiyor? Ne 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 ne? Dur. Ha bak, ciğer miğer her şey var. Yufka var, ekmek var, makarna var. Daha ne istiyorsun ya? Ye işte. Gel gel. Köpeğimizde arkadaşlar kendileri var. Onlara da ilaç alacağız. Güzelce o ilacı şey yapacağım. Artık ekmeğin içine mi koyayım, etin içine mi koyayım, bunu yemesi lazım. Pahalı bir ilaçmış. Söz söyleyeyim mi? Aha nasıl baba arılıyor bak. Annesini arılıyor. Abi annesi boğacak onu şimdi. Üçü de aynı renk. Dostlarım size Ligorn'u çok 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 tavsiye ederim. Acayip şekilde yumurta yapıyor, maşallahları var. Yani Lohman mı dersiniz, Ligor mu dersiniz? Lohman niye derim? Renginden derim, yumurta renginden derim. Ligorn'u çünkü fazla isteyen olmuyor yumurtasından, renginden dolayı. Ama üç tane Ligorn'um var. Bu Lohmanlara bedel. Birazdan göreceğiz zaten, yumurta şu an vardır büyük ihtimalle. Bakacağız kaç tane şey olmuş. Ligorn yumurtası var. Ay bak çıkmış bak. Bak çıkarmış kızım. Bismillah. Kızım altında yumurta var mı başka? Şimdi ne var altında hiç bilmiyoruz. Yumurtalar da var. Civcivleri çıkmış. Bismillah bir. iki. Köymeye koymuştum. G S G koydum galiba ya. Bak bu G S G çıkmış. Başka yok mu? üç tane çıkmış, daha çıkacak. Yumurtalar oturmamış. Yumurtalar soğuk şu an. Ya şu yumurta düzgün otursana. Yam yam. üç tane çıkarmış ya. Niye böyle yaptı bu?
Bu, bu çok soğuk. Oturmamış, yumurtaları oturmamış. Bugün yirminci günü. Onları çıkartır. Ama benim o civcivleri almam lazım için altından ya. Yumurtaya oturmuyor çünkü. Aynen abi, o civcivleri ben alayım buradan. Yoksa oturmayacak bu. Tamam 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 tamam. Bağırmayın anne gelecek. Bağırma. Bağırma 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 bağırma. Bağırmayın yavrularım, bağırmayın. Hı. Siz niye bağırıyorsunuz? Yaramazlar. Siz ben buraya koyayım, burada unutayım ben sizi, tamam. İnşallah unutmam bu hayvanları. Bir tane lohman çıkmış. Bir tane de G S G mi? G S G. Tamam. Hah. Durun burada, bir yere çıkmayın, tamam mı? Yavrularım. Anne bakayım akşam kadar kaç tane çıkaracak. Ama Ligorn dedik. Şeyler yumurtlama yapmış. Lohmanlar yapmış. Bu kadar hayvanları dövdük. Ha, bir tane çıktı Ligorn. Ne gak gak gak. Siz bunlara bakın. Bakın şimdi feriklerimize. Maşallah. Bir de yavaştan kızarmaya başlıyor. Saso. Ha bak gak gak da diyor. Yumurta şey yapacak yakında. Az kaldı. Bak bak kalktı ben. Otur lan oraya. Benim canımı sıkma ha. Şuna da bir yem getireyim ya. Hemen de kalkmış, görüyor musun? Tam yumurtamız da burada var. Evet, bunu da alalım. Tamamdır. İşlemimiz. Şunu koyalım buraya. Dostlar, bir yer daha yaptım şeylere. Bu civcivlerin yerini hazırladım. Onun da şimdi göstereceğim size. Ve onun arka tarafına da böyle hayvanların girebileceği, çıkabileceği bir yer yaptım. Hadi kalkma. Ha, suyu dökmüşler. Bak oturuyor güzel. Bunun altında üç tane mavi yumurtası var. altı tane G S G. üç tane de Hint olması lazım. Bu tavuğun lohman da on beşinci günü oldu. Lohmanın arkasında Hint'in yavrularını birleştireceğim. Böyle bir şey yapacağım yani. Eee siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok. Bana abi durmadan video video at video abi nerede kaldı demeyin. Ben öyle ara sıra çekiyorum, şey yapıyorum. Ben YouTuber değilim. Ara sıra öyle bilgilendirmek amaçlı kümesimizdeki son gelişmeleri gösteriyorum. Tamam dostlarım. Canlarım. Şimdi şu kovayı alayım.
Şu hayvanlarımıza bir yem verelim. Buğday vereyim. Şimdi gözüm şaşı gibi çıkıyor. Vallahi gözüm şaşı gibi çıkıyor ama şaşı değil. Dostlar. Size civcivlere bakacağım. Ee, civcivlerin annesini de şeye verdim. Biliyorsun Ahmet'in annesi vermişti. Çıkartıp geri verecektim işte tavuğu. Onu geri vereceğiz. G S G'lere bak. Vallahi ara sıra G S G'leri salıyorum. Şşt. Ya bu karıncalar var ya. Mahvediyor ya. Aa, bu önünde biraz iyi. Bana bari onunla. Şuna su koyacağım. Kapı açık kalsın içerisi. Şey olsun ya, ferahlasın. Oturdun mu? Bak nasıl oturdum ya. Bak bak bak. Ha şöyle. Ha şöyle kızım, al şunları da ye. Heh, ye. Ye. Sen bilirsin. Açık kal. Oy çok sıcak abi ya. Abilerim. Bu içerideki follo'ları dün çıkardım. Buraya yumurta yapmasınlar. Gelmeyin lan üstüme üstüme. Follo. Bir tane şey koydum. Akıllı fol, folluk, akılsız folluk mu? Onu koydum, oraya yumurta yapsınlar. Şu salak tavuklarımızdan bir tanesi arkadaşlar geçen gün gurk oldu. Altına yumurtaları koydum. Kalktı yumurtalardan. Sonra yumurta atma zorunda kaldım. Bak gördün mü? He. Öyle yani. Benim ciğerim niye bağırıyor? Bunlar şeyler. Üçüncü çıkan postlarından. Şöyle göstereyim. Buraya bir temizlik yapma zamanı gelmiş mi? Annelerini tabi e, civcivler çıkınca geri verdik. Bunlar annesi kaldılar. Şu gözü az gören bir tane var diye. Bir gözü görüyor, bir gözü görmüyor. Onu da bunun içine koydum. Hiçbir şey yapmıyor böyle. Takılıyorlar. Kaç G S G'miz varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane G S G var. Bir tane Hintimiz var. iki tanesi de beyaz. Onlar ne çıktı anlamadım vallahi. White G S G olur mu hiç? White G S G. O tarz olabilir mi acaba? Bakın. Civcivlerimin yeri hazır. Bu da böyle. Şöyle bir yer. Ara sıra buraya da yaptım böyle hayvanlar geçip arkada yatsınlar diye gölgelik. Bazen orayı ıslatıyorum abi. Gidiyor hayvanlar oraya giriyorlar. Serin serin yatıyorlar. Şşş. Bana allamayın. Canımı sıkmayın. Neyse dostlarım. Daha sonra gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.